Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şunları söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımızın geleceği için, videoların devamı için beğenilerinize, yorumlarınıza, aboneliğinize ihtiyacımız var. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ederim. Ayrıca hayat hikayesini kanalımda paylaşmak isteyenleri Instagram adresime beklerim. Instagram adresim İbrahim70BLT. Hayırlı seyirler. Bugünkü videomuzun konusu cinsel suçlar. Nasıl bir muameleyle karşılaşırlar? Koğuşta arkadaş çevresinin davranışı nasıldır? Nasıl ceza yatarlar? Eskiden ve yeniden kısaca özet olarak sizlerle paylaşmak isterim. Biliyorsunuz ben 86-88 yılında ceza yatmıştım. 88 yılında yattığım dönemlerde cinsel suçlularla adli suçlular bir arada yatarlardı. Hatta zaman zaman siyasi suçlar da bir arada yattığı dönemler olmuştur. O tarihlerde cezaevleri o kadar çok yoğun değildi. Bu nedenle büyük ihtimalle aynı koğuşta kalıyorlardı. Mesela benim yattığım dönemlerde Keskin Kapalı Cezaevinde birkaç tane cinsel suçlu arkadaşlarımız vardı. Örneğin bir tanesi vardı, kızlarına tecavüz etmişti. Bu vatandaşlar iftiraya mı uğradı, doğru mudur, yalan mıdır? Bunu biz bilemeyiz. Yani bize uzaktır. Kızlarına tecavüz etmiş diye söylenmişti o dönem. Çok fazla kimse muhatap olmaz. Ben o tarihlerde 18 yaşındaydım. 18-21 yaşına kadar o cezaevinde kaldım 3 sene boyunca. Eski mahkumlardan kimse muhatap olmazdı. Çok nadir konuşurlardı. Yeni gelenlerle genelde konuşurdu. Yeni gelenler de suçunu öğrendikten sonra biraz uzak dururlardı. Uzak durmak zorunda, yani adam aşırı derecede yüz kızartıcı, aşırı derecede iğrenç bir suç işlemiş. Herkes uzak durmak zorunda. Tabii doğal olarak ben de uzak duruyordum. O tarihte bir de her yerde her zaman böyledir diye düşünüyorum gerçi de. Suç sorulmazdı cezaevlerinde. Özellikle ağır cezalarda suç sorulmaz. Fakat herkesin suçu da bilinir. Bu adam herkesten uzak. Zaten benim onunla tanıştığım dönemlerde 3 yıldır 4 yıldır yatıyor diye hatırlıyorum. 4 yıldır yatıyormuş, hiçbir arkadaşı yoktu. Herkesten uzaktı. Tabii kimse de ona durup dururken sataşma da yapmıyordu açıkçası. Yine bir arkadaşımız vardı. O da tecavüze yeltenmiş. Komşusuna, daha doğrusu komşusunu kendi evine çağırmış. Kız kardeşim seni çağırıyor. Bir şey soracak bahanesiyle. Tecavüze yeltenmiş. Kız da ellerine sağlık. Vazo gibi bir şeyi kafaya koyunca düşürmüş bunu. Gelmiş yani sadece şeyde kalmış, teşebbüste kalmış. Geldi ceza yatıyordu. Onunla da pek kimse muhatap olmuyordu. Kız kaçırmış evlenme vaadiyle. O şekilde gelen şeyler vardı, suçlular vardı. Şimdi özellikle bu suçlarda kim suçsuz, kim haklı, kim haksız bunu bilmek mümkün değil. Zaten iftira atmanın da en kolay yolu budur. Yani şahit aranmaz, delil bakılmaz. Yani bakılır tabii ki, mutlaka delile bakılır da şahit falan aranmaz. İşte bu şahıs bana böyle böyle yaptı dedi mi iş biter. Özellikle bu çocuk tacizlerinde çocuk bir şey söylemişse pedagog eşliğinde ifadesi alınır. Çocuğun söylediği esastır. Kadının söylediği esastır. Bu şekilde cezalandırılır. Örneğin benim bir arkadaşım da tacizden yine cezaevinde bir arkadaşımdı. Cezaevinden çıktıktan sonra bir süre arkadaşlığımız devam etti. Bu da bir çocuk tacizinden, kendi öz yeğenine tacizden tutuklandı. Dışarıdan mahkeme bir süre devam etti. Daha sonra tutuklandı. Fakat çok mantıksızdı bu bence bana göre. Çünkü bu arkadaşımın üvey kızları vardı. Yapacak olsaydı üvey evlatlarına yapardı diye düşünüyorum. Kendi öz yeğenine neden yapsın? O da ayrı bir konu arkadaşlar. Dediğim gibi bu iftira çok çabuk atılabilir bu cinsel suçlarda özellikle. Allah kimsenin başına böyle bir iftira vermesin. Çok aşırı kötü, iğrenç, yüz kızartıcı bir suçtur. Allah da bu tip insanlara fırsat vermesin inşallah. Evet, eski cezaevlerinden durum buydu arkadaşlar. Şimdiki duruma bakalım. Şimdi cinsel suçlular kesinlikle ve kesinlikle farklı koğuşlarda yatırılır. Cinsel suçluların koğuşu ayrıdır. Eşcinsellerin dönmelerinin koğuşu zaten tek tektir. Tek kişilik koğuşlarda yatarlar. İdarenin inisiyatifine kalmış iki kişilik koğuşlarda da bunları barındırabilirler.
%90 tek kişilik koğuşlarda yatarlar. Gardiyanlar tarafından kötü bir muameleyle karşılaşmazlar. Çünkü gardiyanların gözünde bütün mahkumlar eşittir. Hatta ve hatta birçok cezaevinde gördüm ki cinsel suçlular yemekhanelerde, mutfaklarda, işte koridorlarda, temizlik görevlerinde çalıştırırlar. Bu da mahkum için çok iyi bir şeydir. Vakit geçer. İşte diğer koğuşlardan başkalarıyla tanışır, sohbet, muhabbet vesaire gibi vakit geçirebilir. Hatta bu cinsel suçlulara bir şey diye düşünüyorum. Yani bir lütuf, bir iyilik gibi düşünüyorum. Bana göre bir iyiliktir. Onları dış görevlerde veya yemekhanelerde, bulaşıkhanelerde çalıştırmak onlar için bence bir lütuftur. Cinsel suçlular yine 16 kişilik koğuşlarda yatar. Yüz kızartıcı suçlar da var. Dediğim gibi iftiradan yatanlar da var. Daha önce söylediğim gibi evlenme vaadiyle kız kaçıranlar da var. Mesela yine takipçilerimden bir tanesi bana ulaştı. Eşi cezaevindeymiş. Kız 17 yaşında, çocuk 19 yaşında. Bir süre sevgili arkadaş diyelim, yani arkadaşlık yapmışlar. Sadece iki kez buse almış. Kaç seneydi cezası ya? 4 sene 8 ay gibi bir süre ceza aldı sanırım. Şu an hala da yatmakta, açıkta olduğunu tahmin ediyorum. Şu an bayağıdır iletişimde değiliz. Bu tür suçlar da var. Adam sevgilisini kaçırmış, birlikte kaçmışlar, evlenmişler. Boylarınca çolukları çocukları olmuş. 10 sene sonra, atıyorum 15 sene sonra o suçtan ceza gelmiş. Girmiş cezaevinde yatıyor. Nerede yatıyor? Cinsel suçlular koğuşunda yatıyor. Şimdi cinsel suçlular koğuşunda yatanların hepsi mi kötü? Hepsi mi yüz kızartıcı suç? Bana göre değil. O tarihte, eski tarihlerde bu tür suçlar da oldukça yoğundu. Şimdi de zaten koğuşları ayrı olduğu için herkes ön yargılı bakar. İşte cinsel suçlu koğuşunda yatıyor gibi ön yargıyla yaklaşılır. Aslında bu yanlıştır. Önce bir düşünmek lazım. İşte zaten en önemlisi de şudur arkadaşlar. Gün doğmadan neler doğar? Yani bu dediğim gibi iftira çok basit bir olay. Bir gün bir çocuğu seversiniz. Annesi yanlış anlar. Aa, taciz etti der. Hadi bakalım al başına belayı. Allah kimsenin başına bu tür iftiraları getirmesin arkadaşlar. Çok aşırı zordur. Özellikle çocuk tacizinden gelenler, tecavüzden gelenler çok kötü muamelelerle karşılaşabilir arkadaşlar. Tabii ben bunları duydum. Yani işte açık cezaevinde mesela cinsel suçlu, normal suçlu hepsi beraberdir. Orada öyle bir iki kişiyle muhabbetim oldu. Sevdiği kızı kaçırmaya çalışmış. Zorla kaçırmaya çalışmış. Kız bunu istemiyormuş. Girmiş cezaevinde yatmış ve çok ağır işkenceler görmüş diyebilirim. Yani oldukça çok eziyet çekmiş. Zaten sessiz, sakin, biraz da saf bir çocuktu. Ben onun suçsuz olduğuna inandığım için zaten iletişime geçtim. O daha çok geliyordu, yılışıyordu yanımıza falan biz 3-5 kişi otururken. Suçsuz olduğuna inandığım için onu da aramıza almıştık. Bu oldukça eziyetler görmüş. İşte diğer eziyet görenleri anlatıyordu. Tabii benim bu koğuşa hiç girmişliğim, yatmışlığım yok. Sadece duyumlarım. Yine o açık cezaevinde karşılaştığım arkadaş anlatıyordu. Çocuğa tacizden gelen bir tanesine yani yapmadıkları eziyet kalmamış. Şimdi tacizciler koğuşunda daha önce de söylediğim gibi hepsi mi suçludur? Hepsi mi yüz kızartıcı suçludur? Değildir tabii ki. Dediğim gibi kimi evlenme için kaçırmıştır. Kimi küçük yaşta biriyle evlenmiştir. Daha sonra ceza gelmiştir. Bu nedenle yatıyordur. Çok ağır işkenceler yapıldığını o arkadaşım anlatıyordu. Günlük 3 öğün dayakları varmıştı. Bu cinsel suçluların, daha doğrusu çocuk tacizcilerin, tecavüzcülerine çağırmıştı koğuş müvessili. Tabii yanında koğuş müvessilinin arkadaşları da var. Karşılık vermesi mümkün değil zaten. Bir de aşırı yüz kızartıcı suçlu olduğu için mecburen o dayağı yiyecek, mecburen onlara katlanacak. Hatta öldürseler bile haktır bu tür insanlara, gerçekten yapmış ise tabii ki. Tabii bunu da bilemeyiz. Yani gerçekten yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Herkes tavrını koyar açıkçası. Sabah, öğlen, akşam çağırmış. Sen niye gelmedin dayak yemeye? Yani vatandaş gidiyormuştu. Abi benim dayak saatim geldi diye koğuş müvessiline söylüyormuştu. Koğuş müvessili de bunu dövüyormuştu. Eziyet ediyormuştu. Bu arkadaş anlatıyor. Bu arkadaşa da aynı şeyi yapmışlar. Genç kızı kaçırmaya çalışmasına rağmen buna da aynısını yapmışlar. Şunu söylemeyi de unuttum arkadaşlar. 88 yılında yattığım dönemde yine bir ilginç bir olayla karşılaştım.
Bir tanesi geldi, 30 yaşlarında, kran tuvalet, takım elbiseli bir vatandaş geldi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Tabii kimse suçunu bilmiyor. Yer gösterildi, işte oturdu. Zaten 40-50 kişilik bir koğuş, daha önceki videolarımı izleyenler de hatırlayacaklardır. Büyük bir koğuş. K tipi cezaevi. Nerelisin, kimsin, necisin falan. Zaten o çevrenin insanı olduğu için tanıdık çıkma ihtimali de oldukça yüksek oluyordu. Yani en azından birinin tanıdığı diğerinin ortak arkadaşıdır vesaire vesaire gibi. Kimsin, necisin tanışma faslı olur. Tanışma faslı geçti. Aradan 2 gün geçti. 2 gün sonra bir başkası daha geldi. Bu da paspal giyimli, 25 yaşlarında, 20-25 yani taş çatlasın 25 yaşlarında bir tanesi geldi. Onu gardiyanlar paket halinde attılar koğuşa. Paket halinde derken anlayacağınız dilden konuşayım arkadaşlar. Getirdiler apar topar paçavra atar gibi cümle kapıdan içeriye attılar. Zaten daha önce de videolarımı izleyenler hatırlayacaklardır. 4-5 koğuş aynı kısımdadır. Koğuş bile değil, kısmın bahçesine attılar bunu. Alın falanca koğuşa götürün dediler. Yürüyecek halde değil. Bu vatandaş linç edilmiş. Gardiyanların da yaptığını söylüyor, polislerin de yaptığını söylüyor. Necisin falan filan işte zaten şey olduğu belli, taciz suçu olduğu belli. Anladık ki büyük ihtimalle küçük bir erkek çocuğuna fiili livata denir bu suçun adına da. Livatadan gelmiş fiili livata. Aşağı yukarı 2 ay sonra anladık ki o kran tuvalet gelen vatandaş da aynı çocuğa cinsel tacizde bulunmuş. İkisinin suçu da aynı. Biri kran tuvalet geldi, bir tanesi paspal paçavra gibi atılarak verildi. Yani arkadaşlar her zaman her yerde para geçer. Paranız yoksa özellikle kesinlikle ve kesinlikle hapishanelere girmeyin. Hele hele cinsel suçtan, hele hele taciz suçundan asla asla ve asla cezaevine girmeyin. Bu tür olaylardan uzak durun. Artık ben şahsen korkuyorum. Ben çocukları aşırı derecede sevmeme rağmen çocuk sevindirmeye, eskiden önceki videolarımı izleyenler hatırlayacaklardır. Sahillerde atış yaptırırken çocuklara balon da atıyordum ben. Çocuklar etrafımdan ayrılmıyorlardı. Şimdi maalesef bunu yapamıyoruz. Biri oradan bir yanlış anlar. Aa işte çocuklara balon verdi. Hadi bakalım çık işin içinden nasıl çıkacaksan. Allah korusun bu tür iftiralar aşırı derecede kötüdür. Yakanızı kurtarmanız da mümkün değildir. Zaten hapishanelere girmekten kesinlikle ve kesinlikle kaçınırken Korkarken, girmek istemezken, çekinirken hele bir de taciz suçundan cezaevine girmek anlatılacak gibi değil arkadaşlar. Yaşamadım ama dediğim gibi duyumlarımdan neler yaşandığını bildiğimden dolayı Allah kimseyi düşürmesin diyorum. Tabii kimseyi düşürmesin derken arkadaşlar suç işlesin de düşmesin anlamında söylemiyorum. Bir yorumda rastladım. Böyle bir konu işledik de. Allah kimseye fırsat vermesin. Kötülere fırsat vermesin. Hiçbir çocuk tacize uğramasın. Sevgi saygı çerçevesinde tertemiz bir toplumda yaşamak nasip etsin Rabbim cümlemize. Biraz cezalarından bahsedelim. Cezaları hakkında çok bir bilgim yok açıkçası. Çünkü bu tür mahkumlarla yatmadığım için hangi suçlar ne kadar ceza alır bu tür bilgim çok fazla yok. Fakat ağırlaştırılmış müebbete kadar çıkabilir cinsel suçluların cezaları. Eskiden cezalar biraz daha hafifti. Şimdi bütün suçların cezaları artırıldı. Özellikle taciz, tecavüz, özellikle çocuk tacizi ve tecavüzleri aşırı derecede yükseltildi. Ağırlaştırılmış müebbete kadar çıkabilir. Sadece bu kadar söyleyebilirim. Evet, yalnız başıma bir video çekme gereği duydum arkadaşlar. Şu anda kamerayı kullanan hiç kimse yok. Telefonu kullanan daha doğrusu. Düzeneğimi kurdum. Karşısına geçtim. Kendimce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Çok zor şartlar altında bu videoyu gerçekleştirdim. Yine her zaman söylediğim şeyleri söyleyerek videomu sonlandırmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman, hiçbir şeyle, hiçbir şekilde biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun saygıdeğer arkadaşlar.